İyi günler. Nasılsınız? Ee, teşekkür ederim. Biz İpekyolu Belediyesi'nden geliyoruz da e, Şamran Kanalı ile ilgili temizlik çalışması yapıyoruz şu an. E, kanalı kirletmemek adına bir eğitim çalışması da yapıyoruz aynı zamanda. Kanalı adı şey İzans bulunan bütün haneleri dolaşıyoruz. E, eğitim çalışması zaten broşürümüzde yazıyor. Kanalı kirletmemek adına buradayız biz de. E, sizden de o duyarlılığı bekliyoruz. İyi günler amca, nasılsın? Biz İpekyolu Belediyesi'nden geliyoruz.
Valla kendisi burada değil.
İpekyolu Belediyesi'nden geliyoruz.
Evet, hoş geldin Safa.
Ee, bu Şamran kanalında şimdi temizlik çalışması yapıyoruz kanalımızda.
Evet.
Ee, oraya çöp atmama, kirletmeme konusunda bilgilendirme çalışması yapıyoruz aynı şekilde.
Oldu, Allah razı olsun.
Sen biliyorsundur amca, eskiden oranın suyu içiliyordu.
Teşekkür ederim. Vallahi biz, vallahi biz temize, temize çöp atıyoruz.
Aynen.
Çöp arabası geliyor, çöpe bırakıyoruz.
Çok teşekkür ederiz duyarlılığın için amca.
Zaten
Ko-
İyi günler. İpekyolu Belediyesi'nden geliyoruz.
Nereden?
İpekyolu Belediyesi.
Hoş geldiniz.
Hocam şu derenin temizliğiyle alakalı esnafa, halka bilgilendirme yapıyoruz. Sizden de ricamız dereye çöplerinizi atmamanız.
Aynen.
Şamran Halkı kanalının şu an temizlemesi başlandı. Bununla ilgili eğitim çalışmalarımız da devam ediyor. Sizden ricamız gün içerisinde çöpünüzü dışarıya bırakmayın. Onun dışında da kanala çöp atmayalım, olur mu? Kanala herhangi bir şekilde çöp atmıyorsunuz zaten. Çöplerinizi de onun dışında gündüz çıkarmıyorsunuz. Akşam kapatacağınız zaman bilinen bir yere koyun.
Başvursunu yapmış. He, yani.
Bak ben yetmiş bir yaşına girdim, biz bu suyu kullanırdık. Şehir şebekesi diye bir su yoktu bu mahallede. Biz bu suyu kullanırdık, içerdik. Şimdi insanlarımız çöp atıyor buraya. Ya bura tarım içindir, bura temizlik içindir. Yani bu su, bu koku yapıyor. Artı bak dikkat edin, bazı yerlerde lağar bağlamışlar. Bak bu sular gece azaldığı zaman lağım kokuyor bura. Onu da dikkat edin, bak tespit edin. Çok evler lağarları bağlamışlar bu suya. Kokudan buradan geçilmiyor. Ben yetmiş sene, yetmiş bir senedir bu mahalledeyim. Ya balığa kadar burada yaşıyordu, her hayvan yaşıyordu burada. Bu su çıkardı, Gülpınar'dan çıkardı, buraya gelirdi, cam gibiydi, bakardık su, suyun dibinde parayı görürdük, her şeyi görürdük. Şebe-, yani belediyenin şebeke suyu yoktu. Bu suyu kullanırdık, bir de kuyu vardı kapımızda. Ya insanlara diyorum ki artık yeter, bak biz kaçıncı asırda yaşıyoruz, değil mi? Artık bu çöp yeri değil, bak belediye bizim kapımızın önüne kadar çöp kutularını bırakmış. Koku yapmayan kutular bırakılmış. Günlük temizleniyor bu kutular. Yani çöpler, kutular, bu kadar belediyelerimiz temizlik üzerinde Allah rızası için çok dört dörtlük temizliği var.
Yani artık kapımıza bırakıyor, kapımızda gelip alan alıyor belediye. Yani bu buraya niye atalım, burayı niye kirletelim ya? Evimin önündeki kağıtları çöpleri
Baba gönder ipi.